Merhaba arkadaşlar. Ee, Bloons T D Battles çok benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Yani bu oyunu her gün oynarım yani, öyle söyleyeyim. Bu oyun orijinal yani, bu oyunun hilelisi de var Google şeyden. Google'dan girip Bloons T D Battles yazarsanız, hile yazarsanız bir sürü hileli şey, şeyler çıkıyor. Mesela şu madalyon, madalyaları, elektrikleri, her şeyi son seviye geliyor. Öyle hileli oynayanlar da var. Ben hileli oynamıyorum. Şaka şaka. <coughs> Ben de hileli oynuyorum da benim farklı biraz. Çünkü ben hile yapıyorum. Şu madalyonla e, enerji hilesini yapamıyorum. O, o, onu koyduk bir kenara. Şey yapabiliyorum. Mesela Quick Play dediğimizde adamlarla kapışacağız. Burada adamlarla kapışırken e, online'da iki yüz elli iki yüz elli iki yüz elli alıyorsunuz. Ama ben onu sınırsız yapabiliyorum yani. Hilesini buldum. Normal Google'a yazıp Bloons T D Battles para hilesi yazsanız böyle çıkmaz yani. Program kullanmanız lazım. Programımız bu. Bunu belki sonra açıklarım bu programı. Şu İngiliz anahtarı mıdır nedir? İşte bunu sonra önce şunu yazalım. Sihirli numaraları yazıyoruz. Bunu yazdık şimdi. Arkadaşlar ben sizi fazla bekletmeden başka bir adam bulunca direkt devam ederim. Arkadaşlar sonunu buldum. Bayağı bir uzun aramadan sonra. Ee, Battle Arena'da arkadaşlar şey oluyor. Parasına göre. Mesela benim yirmi kupam vardı. yirmi kupasına girdim. Yani ortada kırk T L var. Kazanan onların hepsini alacak. Evet. Hilemiz burada. Şöyle bol şans diyelim. Bundan sonra iyi izleyin arkadaşlar şimdi. Başlıyor. Bir de arkadaşlar arkadan kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. Kuşlarımız büyüdü. Annesi babası besliyor.
Susmadı ya. Gerçekten çok bağırıyor. Heh, hilemizi unuttum ya. Arkadaşlar şimdi bunu yazdıktan sonra üstüne basılı tutup ondan sonra buraya gelince şu yüz sekiz yazan şeye tıklıyoruz. Ezberlemeniz biraz zaman alabilir. Ben ezberledim. Şuraya save ok. Dur. Oo, bizim değil adam. Şu kuş da bir susmadı gitti ya. Ulan kim disconnect dedi? Ne? Adam çıkmış. Biz yendik. Victory dedi. Gördüğünüz gibi paraları da biz aldık. Adam oyundan çıkmış. Neyse ya, hileyi gösteremedim ama bir saniye arkadaşlar. Ben şuradan gene yirmi lirasına gireceğim. Adam bulunca görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir tane daha buldum. Evet, şimdi yirmi madalyasına girdik. Şunları koyuyorum. Tamam, bombacı dayı. Şunu hemen. Adamlar oradan bir şeyler diyor da. Evet, şimdi başladık. <clears throat> Şimdi dikkatli izleyin. Çünkü buraları bayağı bir yorucu yani. Yorucu dediğim bir sürü şey yapıyorsunuz arkadaşlar burada. Oradan ona giriyorsun. Doğru yere girmek lazım bir de. İlla üstteki de olmayabilir, altındaki de olabilir. İki. İkisini de deneyeceğiz. Bu olmazsa altına. Ama hile kesinlikle çalışıyordur sorunsuz bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi paramıza <laughs> bakın arkadaşlar. Hayvan gibi yükseliyor. yüz bini geçtik şu an. Şu adama çaktırmayalım da. Bir de çaktırsak mı? Gördüğünüz gibi şu an iki yüz seksen bin olduk. <clears throat> Hilemiz bu şekilde yani. Paramı son istiyorsanız alacağım ama belli de etmek istemiyorum adama. Şuraya bizim korumamız gördüğünüz gibi direkt aldık ayı gibi.
Şimdi şunu satalım. Acele etmemize gerek yok zaten. Bu en son çıkanı. Bu bombacı da çok iyi ya. Hem patlatıyor etrafındakilerini hem de durduruyor yani. Bu özelliği çok iyi. Gördüğünüz gibi paramız bir milyona çıktı. Şimdi şunu evet. Bunların ikisi de son seviye. Son seviye bunlardan. Adama gülücük atalım. Bir adamın askerlerine bakalım. <laughs> Bir de bana. Şimdi şöyle yollayalım. Adam yenilecek ha. Kesin yenilecek. Arkadaşlar bu beni deli etti. Ben bunu direkt yeneceğim. Nerede? Ha bu. Bu en güçlüsü. Buna hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi hemen yok ediyor. En iyisi bu. En iyisi. Bunun bir de robot olanı var. Bunun bir üstü çok güzel. Böyle hali kötü. O yüzden bunu satıyorum. Bunlar çok iyi ya. Neyse fazla video uzun olmasın da. Hile böyle arkadaşlar, tavsiye ederim. Şundan yollayacağım. iki bin altmış üç. Adam yenildi zaten. Hilemiz böyle. Çok güzel bir hile bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hile açıklamayabilirim. Bileniniz vardır belki. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.